Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları'nın Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda ünite testi 2'deyiz. Logaritma çözüyoruz. Birinci soruyla devam edelim, başlayalım. Logaritma x eşittir 2 log 3 artı 3 log 4 olduğuna göre x kaçtır deniyor. Hemen şöyle güzelce yazalım. Log x eşittir. Şuradaki 2'yi kuvvet olarak atalım. 3'ün karesi olarak üst nasıl başa gelebiliyorsa 2 de yukarıya gidebilir. Aynı mantıkla 3 log 4'ü de logaritma 4 üzeri 3 şeklinde yazacağım. Niye böyle yaptım? Çünkü logaritma x var. Burada da logaritma 9 olacak. Buradaki logaritma 4'ün 3. kuvveti 64 olacak. Logaritmada toplama çarpmaya dönüşecek. Yani 9'da 64'ü çarpacağız. Ne olacak? 7, 4 kere 9 36, 6 kere 9 54, 576 olacak. X'in de buradan 576 olacağını keşfetmiş oluyoruz. İkinci soruyla devam edelim. Logaritma kök 2 tabanında x eksi 7. Hemen ne yapıyorduk? Logaritmada üstel fonksiyona çevirme işlemi yapalım. Yani şurayı çekelim. İçeriği çek. Taban üzeri sağdaki, yani kök 2 üzeri 8. Güzelce şöyle kök 2 üzeri 8 yazacağım. Ne yapıyoruz? İçeriği çek. Taban üzeri sağdaki. X eksi 7 eşittir kök 2'nin 8. kuvveti. Kök 2'nin karesinin 4. kuvvetidir. Kök 2'nin karesi 2 olduğuna göre 2'nin 4. kuvveti de 16 olduğuna göre eksi 7'yi de sağ tarafa atıp artı 7 olarak geçirsek 16'yı da eklesek doğru cevabımız Bursa 73 23 olacaktır. Evet, üçüncü sorudayız. Logaritma a eksi b eşittir logaritma a eksi logaritma b eksi 1 şeklinde yazılıyormuş. Hemen şöyle yapalım güzelce. A eksi b ifadesinin yanına şu eksi 1'i artı 1 olarak atmak istiyorum. Logaritma a eksi logaritma b de bölme işlemi olarak a bölü b şeklinde yazılır. Buradaki 1 ifadesi yerine ben log 10 yazmak istiyorum. Amacım tamamen logaritmalı ifadelere dönüştürmek olacak. Bakın çok dikkatli izleyin. Toplamayı çarpmaya dönüştüreceğim. Yani burası logaritma 10 ile çarparsam 10a eksi 10b olacak. Toplamayı çarpmaya dönüştürdüm. Böylece harika bir eşitlik elde ediyorum. Yani kimi? 10a eksi 10b'yi a bölü b'ye eşitlemiş oluyorum. Bundan sonra ne yapayım? Neler yapalım? İsterseniz şunu yapalım. 10a'nın yanına a bölü b'yi eksi a bölü b olarak atayım. Eksi 10b'yi sağ tarafa artı 10b olarak atayım. Sonra bunu buna çarpıp yukarıya çıkaralım. Yani 10ab eksi a bölü b eşittir 10b olsun. İçler dışlar çarpımı yapalım. 10ab eksi a eşittir 10b kare olsun. A parantezini alalım. 10b eksi 1 eşittir 10b kare olur. Sonra da 10b kareyi de 10b eksi 1'e böldüğümde a'nın b türünden eşitini bulmuş oluyorum. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Dördüncü sorudayız. Ln 32 bölü ln 16. Bakın arkadaşlar, logaritmada bölme işlemi varsa aklınıza ne getirin? Taban değişikliği getirin. Yani ben bunu o zaman logaritma 16 tabanında 32 diye direkt yazabilirim. Böyle yazdıktan sonra işimiz çok kolay çünkü 16 2'nin 4. kuvveti, 32 2'nin 5. kuvveti. Şunu şuna böl, başa al. O zaman 5 bölü 4 logaritma 2 tabanında 2. Bunun 1 olduğunu biliyoruz. Cevabı 5 bölü 4 Ceyhan işaretleyip hemen 5. soruya geçelim. 5. sorudayız. Ne yapıyorduk? Logaritmayı üstele çevirmek için içeriği çek. 27 çarpı 9 üzeri x eksi 2'yi çek. Taban üzeri sağdaki yani 3 üzeri x artı 4. Düzenleme yapalım. 27 yerine 3'ün 3. kuvveti yazalım. 9 yerine 3'ün karesi yazalım. Böylece burayı da 3 üzeri x artı 4 yazalım. Kuvvetin kuvvetinde kuvvetler çarpılır. Şurası 2 ile x eksi 2'yi çarparsak 2x eksi 4 olacaktır. Ardından tabanlar aynıysa üstleri toplayalım. Yani 2x eksi 4 ile 3'ü toplarsak 2x eksi 1 olacaktır. Böylece tabanlar eşit olduğundan üstleri de eşitleyeceğim. Yani 2x eksi 1'i x artı 4'e eşitleyeceğim. At bunu bu tarafa, at bunu bu tarafa. X kaç çıkacak? 5. Benden de x'i soruyordu. Denizli işaretleyeceğim. Altıncı sorudayız. Hemen şurayı bir sileyim arkadaşlarım. Diyor ki logaritma 2 tabanda x artı 4 ile logaritma 2 tabanda x artı 3'ün farkı 3'müş. Tamam. Tabanlar aynıysa ben bunu bir bölmeye çevireyim güzelce. Yani x artı 4'ü kime? X eksi 3'e böleyim. Bunu da kaça eşitleyeyim? 3'e. Üstele çevirelim. İçeriği çek. Yani x artı 4 bölü x eksi 3'ü çek. Taban üzeri sağdaki 2'nin 3. kuvveti buraya 8'e eşittir. İçler dışlar çarpımı yap. X artı 4 eşittir 8x eksi 24. Bilinenler bir tarafa atalım. 28 eşittir 7x. X eşittir 4. Bursa doğru cevap oluyor.
7. sorudayız. Logaritma 6'yı bulunuz diyor. Bana da logaritma 5 ve logaritma 3 verilmiş. 6 ifadesini o zaman şöyle ne yapabiliriz diye düşüneceğiz, değil mi? Şimdi logaritma 6 ifadesi logaritma 3 çarpı 2 6 olduğundan logaritma 3 artı logaritma 2 olarak yazılabilir. Peki logaritma 3 aynen kalsa logaritma 2 yerine de 10 bölü 5 yazamaz mıyız? Yazarız. Yani logaritma 3 aynen kalsa logaritma 2 yerine 10 bölü 5 yazsak, logaritma 10 bölü 5 yerine de log 10 eksi log 5 yazsak böylece cevaba direkt ulaşmış olacağız. Çünkü log 10'un 1 olduğunu biliyoruz. Log 3'ün B olduğu verilmiş. Log 5'in de A olduğu verilmiş. Cevabımız da ne olacak? 1 eksi A artı B yani Ceyhan olacak. Evet, 8. sorudayız. Logaritma 36, logaritma 6, logaritma 36. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ne yapalım? Bu 36'lar aynen kalsın. Şuradaki 6 tabanda 3'ü mesela 6'nın karesini alıyorsanız o zaman 3'ün de karesini almalısınız. Bakın bu özelliği iyi bilin. Bir tarafın karesini alıyorsan diğerinin de karesini almalısın. O zaman logaritma 6 tabanında 3'ü logaritma 36 tabanında 9 şeklinde yazın. Niye böyle yaptım? Çünkü hepsini 6 tabanında yazmaktansa 36'lar aynen kalsın, diğerleri değiştiririm dedim. Şimdi bunu böyle yapınca çok güzel oldu. Çünkü arada toplama varsa çarpmaya dönüştük. Yani 9'da x eksi 2 çarparsak 9x eksi 18 olacak. Sağ tarafta da logaritma 36 tabanında 72 var. Tabanlar aynı, üstleri eşitleyeceğim. Yani 9x eksi 18'i 72'ye, 9x'i 90'a, x'i de kaça eşitleyeceğim? 10'a eşitleyeceğim. Yani Edirne'yi işaretleyeceğim. 9. sorudayız. Hemen ne yapalım? Baloncuk yöntemini kullanalım. Logaritma 36 ne zaman 0 olur? Şurası 1 olursa, yani 3 eksi logaritma 3 tabanında logaritma 2 tabanında x artı 3 1 olursa logaritma 36 tabanında 1 0 verir. Şimdi 3 eksi ne 1 olur? O zaman şuranın 2 olması lazım. Buranın 2 olması için içerinin 9 olması gerekiyor ki logaritma 3 tabanında 9 2 olsun. 3 eksi 2 1 olsun. Yani logaritma 2 tabanında x artı 3'ün kaç olması gerekiyor? 9 olması gerekiyor. Buradan da x artı 3'ü çek 2 üzeri 9. 512 değil mi? 512'den de 3 çıkarırsak 509 Denizli bizim doğru cevabımız olacaktır.
10. sorudayız. Şekildeki daire grafiğinde renklerle belirtilen alanlar logaritma türünden içindeki sayılarla orantılıdır. Buna göre mavi bölgeyi gösteren merkez açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi öncelikle ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi logaritma 64 ifadesi 64 2'nin kaçıncı kuvveti? 6. kuvveti. Burası 6 log 2 şeklinde yazılır. Logaritma 8 ifadesi 8 2'nin 3. kuvveti olduğu için 3 logaritma 2 şeklinde yazılır. Logaritma 32'de 2'nin 5. kuvveti olduğundan 5 logaritma 2 şeklinde yazılır. Yani mesela logaritma 2'ye k dediğimizde şöyle 1k, işte 6k, 3k ve 5k şeklinde yazılır. Yani 360 derecelik ifade kaç k'ya eşit olur? 5, 8, 9, 15k'ya eşit olur. Benden istenen mavi bölge yani 3k. Yani diyor ki 15k 360 ise 3K'lık bölge kaça denktir? Bunun bakın 5'te 1'i. 5'te 1'i. O zaman bu tarafta 5'te 1'i olacak. 360'ı 5'e böldüğümüzde mavi bölgenin 72 dereceye denk geldiğini keşfetmiş olacağız. 11. sorudayız. Logaritma 84 verilmiş. 84 ifadesini ayıralım isterseniz. 84 42 çarpı yani 21 çarpı 4. 21 çarpı 4. 84. 21 artı log 4 şeklinde yazsak. 21'de 7 kere 3 21 log 7 artı log 3 diye yazılsa. Log 4 de 4 2'nin karesi olduğu için 2 logaritma 2 diye yazılsa. Yani kuvvet başa gelse. Bunun A olduğu söylenmiş. Yani log 84'ün A olduğu söylenmiş. Ben log 3'ün C olduğunu biliyorsam, log 2'nin de B olduğunu biliyorsam ve bunları sol tarafa atarsam A eksi 2B eksi 1C'nin logaritma 7 olduğunu bulmuş oluyorum. Zaten bana da log 7'yi istiyor. A eksi 2B eksi C Bursa benim doğru cevabım olacaktır. Evet, 12. ve son sorudayız. Logaritma A tabanında B verilmiş. Bana aşağıdaki ifadenin değeri soruluyor. Neydi? Kuvvetleri böl, başa al. O zaman birincisinde 3 bölü 2 logaritma A tabanında B yazacağım. Diğerinde ise bakın burada 1 var. 1 bölü 3 logaritma B tabanında A yazacağım. Tamam. Kuvvetleri böl, başa al. Bunu soru 2 olarak vermiş. Bunu da ben 1 bölü 2 olarak yazacağım. Nedeni ne? Taban değiştiriyorsak sayıyı ters çevirmemiz gerekiyor. A tabanında B'ye 2 diyorsam B tabanında A'ya 1 bölü 2 demeliyim. Yani 3 bölü 2 ile 2'yi çarpacağız. 3 yapar. 1 bölü 3'te de 1 bölü 2 çarpacağız. 1 bölü 6 yapar. 3'ten de 1 bölü 6'yı çıkarırsak 6 kere 3 18, 1 çıkarırsak 17 bölü 6 Bursa bizim doğru cevabımız olacaktır.
Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayınız, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki video çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.